Fatma, otur kızım otur. Onları çok özlüyorsun değil mi? Ağla kızım ağla. Ağla ki içindeki acı gözyaşı olup akıp gitsin.
Çok zor. Bir sabah bir uyanıyorsun. Ne anan var, ne baban var. Kimsesiz kalmışsın ortada.
Ama hayat sen ne halde olursan ol yürür gider kızım. İnsanın içinde acı bir dağ olur. Eğer o dağa kar yağdıramazsan büyür. Seni aşar. Yüreğini parçalar.
Bu acıyla nasıl baş edilir peki?
Hayata kaldığın yerden sımsıkı sarılarak, içindeki acıyı soğutarak, ayağa kalkarak.
Fatma'nın neyi var?
Sana ne? Senin işin yok mu?
Var. Kabahat soran da zaten.
Canım sen de hiç şakadan anlamıyorsun.
Sırrı.
Buyur beyim.
Arabayı hazırla.
Emredersin beyim.
Elif'le Nesin nerede Hikmet?
Bilmiyorum Kamuran Bey.
Dolaşmaya çıkmışlardı.
Nasıl oldun Fatma? Daha iyisin değil mi? Zor tabii. Yaşadığın acı büyük. Ama atlatacaksın. Bak, bir şeye ihtiyacın olduğunda bana geliyorsun. Anlaştık mı?